Evet.
Evet.
Çakırsu Yemişen'de ızgara keyfinin başlamış bulunmaktadır.
İlk çekilişimiz olacak.
Evet.
Aşçıbaşı yengemiz etleri döşüyor.
Cep telefonumuz burada. Bakın. Cep telefonumuz burada.
Lan baş usta
2 adet Samsung.
Evet.
benim de acı başı o.
Aşçıbaşının yardımcısı da burada.
Neyse. Samsung Galaxy.
Oynak beyimiz.
Organize eden benim o ne anan ya?
Cep telefonlarımız burada arkadaşlar.
Organize işler. Her zamanki gibi babam yine oturuyor orada.
Sahibini bekliyor. Bilet alan arkadaşımızın sahibini bekliyor. Cep telefonumuz var.
Yine bekliyor.
Birader bu hiç elinde işe
Evet.
Evet, teşekkür ederim.
ver.
Yarın saat 1'de Altın'ın Hamza
Bari ekmek işini hallet, ekmek işini.
Abdurrahman.
Yıldız'ın sahibi Taşuva'da düğünü var.
Korkumu koruyorsun yani.
Bütün misafirlerimizi oraya davet ediyoruz.
Fatma gelin her zamanki gibi yine menüyle ilgileniyor. Kezban yine boş duruyor her zamanki gibi yine.
Bir de Taşuva'da sahip Yıldız. Bir tane kamera çantası düşüren var ise buraya gelebilir. Kamera çantası yönetimden alabilir. Kamera çantası düşüren varsa misafirimiz buradan alabilir. Yarın düğüne araba kalkacak köyümüzden. Evet.
Vay ete bak be.
Cep telefonları, kameralar, uydu
Sesini çekeyim dur.
Oo. Sen bunu internete koy ha.
cihazlarının sponsoru Vatan TV'dir arkadaşlar. Cep telefonları, uydu cihazları ve kameraların sponsoru Vatan TV'dir.
Sesini çekeyim şöyle. He.
Mustafa Bey ve Hücay Bey'e canı gönülden teşekkür ediyorum.
Ah ulan benim gençliğim olacak ki.
Bunlar sadece görüneni, bunlar sadece görüneni, görünmeyenleri ben size anlatsam bugün zaman yetmez.
Yavrum sana da yaparım yavrum.
Benim gençliğim olacak buraya tuzu dumana katardım.
Evet. Nuri abi, devam ediyoruz mu? Sen mi söylüyorsun? Selim Hanım mı söylüyor? Selim Hanım'a şöyle bir alkış alalım da. Selim Hanım'a canı gönülden bir alkış alalım da. Pistimizi bir açalım, bir halay yapacağız, halay. Haydi bakalım Çakırsular. Haydi bakalım misafirler.
Oh.
Şöyle bir halay yapıyoruz. Geniş bir halay. Tek halay, geniş halay. Evet. Şu pistimizi şöyle bir açalım. Haydi bakalım gençler, şöyle bir halay tutun Selim Hanım eşliğinde.
Evet, halay çekeceğiz. Gençler hadi bakalım.
Sonra kardeşim. Şu anda çekimdeyim.
Evet, halay için şöyle tek bir sıra olsak, tek halay olsa ne güzel olur değil mi?